Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerin yanına hem inanılmaz enerjik bir şekilde geldim hem de mükemmel konularımla birlikte geldim. Biliyorsunuz ki Exxen 1 Ocak'tan itibaren yayın hayatına başladı. Sonrasında herkes tarafından merak edildi ama bu merakı kıran bir şey vardı. O da Exxen'in ücretli olmasıydı. Exxen'in fiyat tarifesinden bahsetmiyorum. 10 lira ya da 20 lira olması değil, halkımız için ücretli tabiri yeterince caydırıcıydı zaten. Sonrasında herkes biz bu Exxen'i nasıl izleyecek, nasıl ücretsiz erişim sağlayacak derdine düştüler ve sonrasında exxenbox, konuşanlar izle, exxen 123 tarzında siteler insanlara Exxen'i ücretsiz sunmaya başladılar. Tabii ki de kaçak yollarla. Fakat site sakinleri fazlasıyla memnundu. Çünkü insanlara reklam izletiyorlardı. Herhangi bir şekilde bir masraf yapmadan sadece gelir elde ediyorlardı. Halk da memnundu. Ücretsiz bir şekilde Exxen izliyorlardı. Ama dün AcunMedya tarafından bütün bu sitelere telif atıldı ve yayından kaldırıldı. Bugün bütün bu olayları konuşacağız. Gerçekten mükemmel bir video olacak. Fakat videoya geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz gündem hakkındaki olayları kaçırmamak için hızlı bir şekilde aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Arkadaşlar şu anda videonun içerisinde Exxen şöyleydi, Exxen böyleydi falan deyip de böyle yaşlı muhabbeti yapmaya gerek yok. Eğer Exxen hakkında az bilginiz varsa kartlara giderek o videoyu izleyebilirsiniz. Bu videonun içerisinde doğrudan Exxen'in kaçak sitelerini ve sonrasında kapatılmasını konuşalım. Sizlerin içerisinde de illaki Exxen'in kaçak sitelerine girip Exxen'i kaçak bir şekilde izleyenleriniz vardır. Ve şu anda bana ya Exxen kapatıldı diye niye seviniyorsun? Yani kaçak siteleri kapatıldı diye. Arkadaşlar bu tamamen bir emek hırsızlığı. Yani sitenin sahipleri sizin üzerinizden illegal bir şekilde para kazanıyorlar. Aslında size iyilik yapmıyorlar, yine kendi ceplerini dolduruyorlar. O yüzden de en azından legal devletimize vergisini veren insanların kazanması daha makbul bir şey. Evet, sizin cebinizden bir şey çıkmıyor ama reklam üzerine reklam izliyorsunuz ve site sahibi gayet de hiçbir sermaye ortaya koymadan para kazanıyor. İllegal bir şekilde. Bu gerçekten çok kötü bir şey. Aslında Exxen'in kaçak sitelere düşmesini sağlayan program Konuşanlar programıydı. Çünkü Exxen'i kaçak bir şekilde sunan sitelere girdiğimiz zaman konuşanların 2 milyon izlendiğini kaçak bir şekilde ama diğer programların hiç izlenmediğini görüyoruz. Yani konuşanlar programı olmasaydı Exxen yine kaçağa düşerdi ama bakacaklardı rağbet yok ve siteyi kapatıp gideceklerdi. Ama konuşanlar inanılmaz rağbet gördü. 2 milyon kaçak sitede ne demek arkadaşlar? 2 milyondan herkes Exxen'e üye olsa 2 milyon çarpı 10. Arkadaşlar matematiğim yok. Çok büyük paralar yapıyor. Yani çok büyük kaybı vardı Acun Ilıcalı'nın. Sonrasında dün Acun Ilıcalı exxenbox, exxen izle, exxen 123, konuşanlar izle tarzındaki Exxen'i kaçak sunan tüm sitelere telif attı ve ortadan kaldırdı. Bu siteye girdiğiniz zaman da şu anda ekranda gördüğünüz rahatlıkla görebilirsiniz. Hangi domainler alınmış. Domain de nedir? www.tuğkankaflı.com bir domaindir. Acun Ilıcalı da Exxen içeren ve Exxen'in kaçak sitelerine yönlendiren tüm domainlere telif attı ve artık exxenbox.com yazdığınız zaman Exxen'in orijinal sitesine yönlendiriliyorsunuz. Bu da gerçekten yapılması gereken bir şeydi diye düşünüyorum. Çünkü adam alenen Exxenbox yazarak Exxen'i kaçak olarak sunuyordu ve Exxen yazdığınızda neredeyse Exxen'den önce çıkıyordu. Ya bu nasıl bir sistem, nasıl bir teşkilattır ya? Exxen'in kaçak sitelerine Acun Medya tarafından telif atılıp ortadan kaldırıldıktan sonra fazlasıyla haber yapıldı. Sanki izleyiciler mağdur edilmiş gibi, sanki bir çiftlik bank olayı yaşanmış gibi. Yani la biz umutlarımız nerede bizim dediler. Çünkü Exxen'i yıllarca ücretsiz bir şekilde kaçak izleyeceklerini düşündüler. Ve gerçekten site sahipleri de ortadan kalkınca çiftlik bank soygunu gibi herkes böyle kaldı. Biz niye edecek şimdi Exxen'siz diye. Arkadaşlar dediğim gibi exxen.com'dan aylık 10 lira reklamlı 20 lira vererek de reklamsız seçeneğine ulaşabilirsiniz. Onun dışında bu kaçak arayışlarınız illaki bir gün yerini bulabilir. Nasıl bulabilir? Yani konuşanlar 1 2 3 değildir de konuşanlar 1 2 3 4'tür. Ama o sitenin de ömrü çok uzun olmayacaktır. Birkaç gün sonra ağa takıldıktan sonra o da kapanacaktır. Yani bunun sonu yok. Asla mutlu bir şekilde Exxen'i kaçak bir şekilde izleyemeyeceksiniz. Arkadaşlar Exxen'in kaçak sitesine girdiğiniz zaman o site sahibinin cebine de konuşanların para koyduğunu görebilirsiniz. Onun dışındaki hiçbir program rağbet görmemiş, izlenmemiş. Ben de bunu tamamen araştırmacı kişiliğimle girip baktım. Araştırmacı, gazeteci, yazar kişiliğimle girdim. Siteye baktım, konuşanlar 2 milyon kez görüntülenmiş ama diğer programlar herhangi bir şekilde izlenmemiş. Yani sitenin içerisindeki diğer dizi ve filmler sıralaması var. Onun dışında Exxen'den herhangi bir program sıralamanın içerisine dahil değil ama konuşanlar bir numara olmuş. Orası ayrı mesele. Demek ki Exxen'i de ayakta tutan talk show, konuşanlar gibi programlar. Onun dışında Enes Batur buluşmaymış, yok Şeref Bey'miş, oymuş, buymuş, Sihirli Annemmiş. Yok, bunlar rağbet görmüyor. Belki Exxen'de görüyordur, kaçak sitelerde görmüyor. Ya zaten kaçakçı adamın ne işi olur avokado perisiyle, sihirli annemle, yok Dudu periyle. Adam girecek konuşanlara, iki güzel sohbet, iki gülecek, eğlenecek, çıkacak. Kaçakçı diyorum ya. Arkadaşlar belki kaçak siteler kapatıldığı için mutlu olduğum ya da bunun üzerinden mizahlar yaptığım için bana küsebilirsiniz, darılabilirsiniz ya da gerçekten çok fazla sinirlenebilirsiniz. Ama önceki videolarda söylemiştim, tekrardan söyleyeyim. Bu bir emek hırsızlığı, ileride sizin de başınıza gelebilir. Ya yeter Acun Ilıcalı'nın para kazandığı ya biraz da buradan izleyelim diyeceksiniz, evet, ama bir şiir yazabilirsiniz, bir resim yapabilirsiniz, herhangi bir şekilde bir oyun geliştirebilirsiniz, bir fikriniz olabilir, girişiminiz olabilir. Bunlar çalındığı zaman diyeceksiniz ki ya geçmişte ben buna yardım ve yataklık mı yaptım? Gerçekten biraz basit gözüküyor. Ben Exxen izledim, ne oldu? Kaçakçılık şube beni ters kelepçe götürecek mi? Götürmeyecek ama ileride senin de bunlar başına gelebilir. Senin de bir emeğin çalındığı zaman evet geçmişte buna mahal verdiğin için, yardım yataklık yapıp o insanlara para kazandırıp buna teşvik ettiğin için. Sen de yani sizin de başınız yanacak. O yüzden de desteklenecek herhangi bir yanı yok. Yani şöyle de bir şey var ki Exxen'in kaçak siteleri kapatıldı da ne oldu? İnsanlar Exxen'e mi üye oldu derseniz hayır, tabii ki de öyle bir şey olmadı. Yani Exxen'e üye olmaya niyeti olan adam zaten kaçak siteye girip izlemez. Ha ne olur? Konuşanları aşırı beğenmiştir. Gider üye olur. Bir devamlılığı vardır. Şeref Bey'i inanılmaz beğenmiştir, gider izler. Ama onun dışında kaçak siteye girip diye izleyip sonrasında gidip Exxen'e üye olmaz.
Kaçak kapandı diye. Farklı kaçak arayışına girerler. O da gerçekten çok enteresan bir konu. Ama Acun Ilıcalı hakkını yedirir mi? Yedirmez yani. Bunlar yasal prosedür. Arkadaşlar bir sürü içerik üreticiye Exxen'den büyük bir dev kara bir kutu gelmiş. İçerisinde hediyelerin olduğu. Exxen hakkında bu kadar hakkını savunduğum, yani avukatı bu kadar savunmadı. Avukatı yazdı yazıyı gönderdi. Ben burada yarım saat çene çorbası çalıyorum. Bana öyle bir kutu gelmedi. Ne yapayım? Gelmedi. Yani Exxen'den para mı aldın? Acun Ilıcalı sana ne kadar verdi tarzı şeyler söylemeyin. O içerisinde havlu, hoodie falan olan kutu bile bana gelmedi. Ama biz hakkın hukukun yanındayız elhamdülillah. Yani anlayacağınız Exxen'in tüm kaçak siteleri kapatıldı. Acun Ilıcalı tarafından telif atıldı. Herkes ilk başta izlerken Netflix'te kaçak bir şekilde izliyoruz. Bunu da rahatlıkla izleyebiliriz. Çünkü Netflix yıllardır ülkemizde kaçak bir şekilde sunuluyor. Ve herhangi bir problem de yaşanmadı. Ama hiç öyle bir şey olmadı. Netflix yıllardır kaçak izleyen insanlar Exxen'i yaklaşık 7 gün kaçak bir şekilde izleyebildiler. Sonrasında ise Acun Ilıcalı direkt parmağını attı. Kendi payını aldı. Yani kendi payını neden aldı? Çünkü pasta onun zaten. Pastasını bölmüşsün adamı, kaçırıyorsun oradan. Öyle bir şeye müsaade eder mi? Arkadaşlar WhatsApp konusuna gelecek olursak biliyorsunuz ki bir sözleşme imzalandı ve sonrasında kavimler göçü başladı falan, bir sürü üzerinden de mizah ve şakalar yapıldı. Sonrasında dün dediler ki WhatsApp geri adım attı. Fazlasıyla kullanıcı kaybettiği için Mark Zuckerberg demiş ki ne yapıyoruz beyler, geri çekiliyoruz demiş. Ama aslında bunun bir yalan haber olduğu, CNN'in sosyal medyadaki insanları kaynak olarak gösterdiği, sosyal medyadakilerin CNN'i kaynak olarak gösterdiği saçma sapan bir olay yaşandı. Herkes paylaştıktan sonra da ben de bunu Instagram hesabımda paylaştım ve dedim ki ne oldu Mark? Raks eyleyirdin. Seni kovaladık dedim. Ama arkadaşlar hata yapmışım. Ben de galeyana gelmişim. Bu arada böyle şakalar yaptığım Instagram hesabımı takip etmek isterseniz burada duruyor. Takip edin hemen gidip. Yani WhatsApp'ın geri adım attığı falan yok. Zaten teknoloji kanalları bununla ilgili birçok açıklama yaptılar. Hangi uygulamaların daha güvenli olduğunu açıkladılar. Onlara da giderek izleyebilirsiniz ve oradan uygulamalara bakabilirsiniz. Teknoloji uzmanı olmadığım için size herhangi bir şey öneremiyorum. Ben giderim başka bir program öneririm. Yanlış çıkar. Orada mesajlaşılmaz bile yani. Aram yok çünkü öyle şeylerle. Arkadaşlar WhatsApp'ı da söyleyeyim dedim yani. Vazgeçmemiş. Hainler, zalimler. Arkadaşlar ben bu videonun içerisinde çok keyif aldım. İnanılmaz sohbet havasında geçti. Dertleştik, konuştuk, kaçak izleyenleri gömdük, yerdik. Mükemmel bir videoydu. Eğer hala kanalıma abone değilseniz gündem hakkındaki olayları kaçırmamak için hızlı bir şekilde aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay efendim. Benim videolarım falan da kaçak sitelere düşerse bana haber verin arkadaşlar. Gideyim ben de oradan izleyeyim ya. Yoruluyorum böyle.